Alametleri belirdi, nişaneler soruldu, melekler semadan indi, toy düğünü kuruldu. Levleke levlek buyurdu, cihan nura gark oldu. Gayrisine gönül verip sultandan mı olalım? 114 sure tamıyla tartışılmaz eserdir. Dinleyenler farzı işler, okuyan muteberdir. Farz, vacip, müstehap, sünnet İslam'da kriterdir. Altı şartı inkar edip imandan mı olalım? Elestü de illa dedim, vazgeçilmez ikrarım. Ozan Baki bu ikrarda kalmaktadır kararım. Minel iman hübbül vatan demişti atalarım. Vatan hainine uyup vatandan mı olalım?
Maşallah.
Abi şimdi o noktaya geldik. Allah korusun. Biz birileri gelip bizlere sığınıyor da biz kime sığınacağız abi?
Hiçbir yere sığınmayız.
Biz nereye sığınacağız?
Sığmayız, biz sığmayız.
Nereye sığınacağız? Sığınamamış zaten, gidememiş.
Şimdiki bugünkü Z